Seni ilgilendirmez. Sen niye sürekli benim ayağımın altında dolaşıyorsun ya?
İlgilendirir, ilgilendirir. Oğlum bak zaten sana sinir oluyorum. Dövdürtme kendini bana.
Sen kimi dövüyorsun lan çubuk kraker?
Canım, ben cehenneme gitsem güneş kremini nereden alıyorum istiyorsun?
Ben her zaman kralım oğlum. Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Ben şimdi size bu asfaltı öptürürüm de.
Dikkat et de o asfaltı sen öpme kardeş.
Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Benim galiba ha? Ya hava atmış gibi oldum ama. Ne yapayım, babamın okulu.
Senin amacın ne? Ha? Sen doyamıyor musun hayvan gibi dayak yemeden?
Biriniz mesela sınırı geçince öbürü hop hemen tasmasını çekiveriyor. Helal vallahi size.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Oğul. Bak bu kızı sevdim. Bu biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya, ondandır kardeşim.
Kralsın. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum aslanım. Hep öyleydi.
Çek bir duman dedi, çektim nefes. Baktım.
At gibi giden, it gibi döner.
Kralsın. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum aslanım. Hep öyleydi.
Onlara benden bahset. Çek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes Benz. Onlara benden bahset. Çek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes Benz. Gaz ver yok bizde geri bir.
Ee, bu okulda kovulmayacak tek kişi benim galiba ha? Ya hava atmış gibi oldum ama. Ne yapayım, babamın okulu özlemiş.
Oğlum senin amacın ne? Ha? Sen doyamıyor musun hayvan gibi dayak yemelere? Senin babandan yediğin yumruklar yetmedi mi?
Ya Doruk bıraksana.
Doruk Tamam.
Doruk bırak tamam yeter. Doruk.
Sen ne konuşuyorsun be? Defol git!
Nereye gidiyorum ya? Okul benim.
Arka sırada gofretleri ağzına tıkan zavallı bir şişkoydun. Şimdi zayıflayınca mı anladın ezik psikolojisini?
Sevmiyorum baba ya, ne yapayım? Olur, çok severim. İçerim evet. Zavallıların yaşadığı yere bak. Burası bayağı evmiş ya. Oğlum kızdan dayak yedin lan.
Terbiyesiz. Lafını bil.
Ne işi var o tiplerin bizim evimizde ya? Bana gelirsin o zaman. İyilik salakça bir şey bence. O yüzden sürekli kaybediyorlar. Sıkıntı neyse söyle, yardımcı olayım. Al giyin bunu üstüne. Seni korurum, kollarım diyorum. Al sar bunu boynuna. Yok artık. Hocam gerçekten bitirsek muhteşemdi. Benim burada milyonluk arabam gitmiş. Uydurup müzik yarışmasını mı düşüneceğim gerçekten ya? Ankara'ya gitmenin yollarını arıyorum. Hadi.
Hem niye bu kadar tutuldun ki kardeş olayına? Annen kabul etti, sana ne oluyor?
Huzura doğru gidiyorum Nebahat. Ya huzur arıyorum, bulamayacağımı bile bile.
Sana ne?
Abiyim kızım ben. Saksı değilim.
Abi karşılıklı iki top attılar birbirlerinin kafalarına. Sonuca bak.
Allah'ını seversen ya. Şimdi başlayacağım sana da Vanfur puluna da.
İnsanlar anaları evden gidince Müge Anlılara çıkıyorlar. Defol git!